Merhaba arkadaşlar.
Ay, merhaba arkadaşlar.
Bu Nehir zaten kanalı, zaten Nehir'in kanalından çekiyoruz. Ben de Egemen. Benim de kanalım var bu arada arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olup like atabilirsiniz. Benim kanalım ismi Egemen Güneş arkadaşlar. Oraya gidip abone olabilirsiniz zaten. Böyle gözlüklü bir resim çıkacak. Ona tıklayınca zaten benim kanalıma girmiş olacaksınız. Neyse konumuza geçelim. Bugün size misafirliğe geldik.
Evet. Evet ve bugün size konumuzda hayvanlar, buradaki bütün hayvanları göstereceğiz buradaki.
İlk önce hayvanların sayısını öğrenelim. Bir tane akvaryum var. Onun içinde bir sürü balıklar var.
Evet. Evet. Evet.
Doğru, bir de iki tane köpek var. Aa, ikisi de aynı cins ama dişi ve erkek.
Evet. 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 Dişi ve erkek.
Şimdi size ilk önce balıkları gösterelim.
Evet. Şu çöpçü gibi balık. Şunlar da böyle balina balığı gibi bir şey.
Bakın şurada arkadaşlar çöpçü bir balık var. Şunlar.
Balina balığı herhalde bunlar.
Evet, Maya da çıktı şimdi. Maya'yı da gösteririz. Bakın arkadaşlar şöyle. Çok güzel değil mi? Şurada Maya'nın kulübesi var. Bakın arkadaşlar.
Bakın böyle.
Maya'nın kulübesi ama Maya çıktı az önce.
Evet.
Maya gel. Gel bak.
Bak, bak o. Bak kızım.
Gel. Maya. Bak gel. Gel.
Bakın Maya'ya böyle bir.
Dişi var arkadaşlar. Dişi olan ismi de Maya. Şimdi erkek olan cezalı şu an. Çünkü sen anlat Nehir.
Evet. Çünkü bakın tam şuraya tuvaletini yaptığı için.
Şöyle gösterelim. Şuraya arkadaşlar tuvaletini yaptı ve misafir evi olduğu için ona ceza verdi babası.
Tam şuraya. Evet. Şöyle çantası var. Çantasına ceza verdik.
Evet arkadaşlar şu an çantasında. Vallahi köpekler öyle arkadaşlar ama Maya çok tatlı. Bu arada Maya'nın özelliği var. Leo aslında biraz küçük diye biraz korkuyor değil mi?
Evet.
Benden. Çünkü bize daha yeni alıştığı için. Bir de Maya'nın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Maya çok tatlı ve uysal, tam 6 yaşında. Leo kaç yaşında? Kaç aylıktı?
Leo 0.
0 yaşında ama kaç aylık o?
4 aylık.
4 aylık arkadaşlar, evet. Maya'nın şöyle bir özelliği var. Şimdi ben onu kucağıma aldığımda bana birisi vurursa dışarıdan, yani bana gelir birisi böyle vurursa ona havlıyormuş, böyle saldırıyormuş. Ama mesela Nehir'in kucağına gelse ben ona vursam bana havlıyor. Öyle bir özelliği var aslında, çok güzel.
Evet. Bir de arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi Egemenlerde değiliz. Şimdi böyle bir tane böyle diye bir köpek var. Misafirlikteyiz. O yüzden burada böyle balıklar var. Arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Hem de buraya biz Egemenlerle geldiğimiz için Doruk da geldi. Şimdi Doruk şimdi <laughs> ne diyor?
Evet arkadaşlar, şu anda yani ama Ayaz işte.
Ayaz Ayazlar var ya.
Da çok tatlı bir bebek.
Ayaz şimdi Dora vuruyor. Son Maya da şöyle havladı.
Aynen yani köpek benim kucağımdaydı. Doruk da kardeşim yani yanımdaydı. Ayaz da Doruk'a vurdu. Sonra köpek bir havladı, bir saldırdı. Sahibi Ayaz sahibi olmasına rağmen yani arkadaşlar çok iyi bir özelliği var. Yani çok iyi bir köpek arkadaşlar. Yani videomuz bu kadar. Lütfen beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Ve like atmayı, kanalımıza abone olmayı sizi çok seviyoruz.
Benim kanalıma da girmeyi unutmayın. Benim kanalıma da abone olup beğenirsiniz. Çok sevinirim. Görüşmek üzere. Sizi öpüyoruz.
Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.